Bir insan için önemli olan onun dostları tarafından övülmesi değil, düşmanları tarafından da takdir edilmesidir. İşte bizim tarihimizle ve atalarımızla övündüğümüz en önemli yönlerden biri de düşmanları tarafından hep takdir edilmiş olmalarıdır. Tarih bunun binlerce örneğiyle doludur. Kahramanlıklarımız, cesaret ve vatan sevgimizin yanında bizler şefkat, merhamet, yardımseverlik ve benzeri daha birçok meziyetle de hep övüle gelmişizdir. Bakın o anın şahidi bir İngiliz subay, bir güzel Mehmetçiğimizin yaralı bir düşman askerini kurtarma adına yaptığı davranışı nasıl anlatıyor. İşte Çanakkale'den bir tablo. Her yer kan kokarken ve insanlar insanlıklarını unutmuş, gözleri karşı siperde birbirlerini öldürmeye şartlanmışken, bakın o anın şahidi bir İngiliz subayı, bir güzel Mehmetçiğin yaralı bir düşman askerini kurtarma adına yaptığı davranışı nasıl anlatıyor. Conk Bayırı'nda korkunç siper savaşları oluyordu. Siperler arasındaki mesafe 10 metreye kadar indi. Süngü hücumundan sonra savaşa ara verildi. Askerler siperlerine çekildi. İki siper arasında açıkta ağır yaralı ve bir bacağı kopmak üzere olan İngiliz yüzbaşı avazı çıktığı kadar bağırıyor, ağlıyor, çırpınıyor, kurtarın diye yalvarıyordu. Ancak siperlerden hiç kimse çıkıp yardım edemiyor. Çünkü en küçük kıpırdanışta yüzlerce kurşun yağıyordu. Bu sırada akıl almaz bir olay oldu. Türk siperlerinden beyaz bir çamaşır sallandı. Arkasından aslan yapılı bir Türk askeri silahsız olarak siperden çıktı. Hepimiz donup kaldık. Hiçbirimiz nefes alamıyor, ona bakıyorduk. Asker yavaş adımlarla yürüyor, siperdekiler kendisine nişan almış bekliyordu. Asker yaralı İngiliz subayını yumuşacık bir hareketle kucakladı. Kolunu omzuna attı ve bizim siperlere doğru yürümeye başladı.
Ölmeden mezara koydular beni, o gençliğime.
Çanakkale içinde bir dolu testi.
Yaralıyı usulca yere bırakıp geldiği gibi kendi siperine döndü. Teşekkür bile edemedik. Günlerce bu cesareti, güzelliği ve insan sevgisini konuştuk. İşte insanı hayrete düşüren bir manzara. Bu olayı bizlere bir düşman subayı anlatıyor. Sonunda dayanamıyor ve Mehmetçiğe şöyle sesleniyor. Sen kahraman olduğun kadar medeni bir milletin de evladısın.
Analar babalar umudu kesti, o gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi, Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah.